Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Kimdir bu Asım ve bu milletin aziz evlatları neden Asım'ın nesli olmak için ileriye atılıp şehadet ermiş ve bizlere de onlarla Asım'ın nesli diye iftihar etme şerefi kalmıştır? Evet, Asım bin Sabit. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi kabilelerine İslam'ı öğretmek üzere öğretmen talebinde bulunanlara aralarında Asım bin Sabit'in de bulunduğu 10 kişilik bir eğitici heyet gönderir. Ancak Reci denilen bir su başında bu öğretmen sahabeler topluluğu Lihyanoğullarının saldırısına uğrarlar. Lihyanoğullarının amacı onları esir edip Kureyş'e satmaktır. Bu nedenle onları sağ ele geçirmeye çalışıyorlardı. Fakat Asım teslim olmamaya, kafirin elini kendine dokundurtmamaya kararlıydı. O yiğitçe şöyle haykırıyordu. Ben müşriklerin himayesini ömrüm boyunca kabul etmemek üzere yeminliyim. Vallahi bu kafirlere asla teslim olmam. Allah'ım Resulullah'ı durumumuzdan haberdar et. Bir taraftan da ok fırlatıyordu ve düğüne gider gibi şiirler, beyitler söylüyordu. Ben ne diye çarpışmayayım? Gücüm kuvvetim yerinde, oklarım yanımda, yayımın kirişi kalın. Ölüm hak, dünya boş ve geçicidir. Takdir edilen elbette başa gelecektir. İnsanlar er geç Allah'a dönecektir. Bu kahraman sahabe birçok müşriki yere serdikten sonra şehit olacağı esnada şu duayı yaptı. Allah'ım senin dinini korumaya çalıştım. Sen de cesedimi müşriklerden koru. Müşrikler Hazreti Asım'ın başını alıp Sülafa adında bir kadına satmak istiyorlardı. Çünkü Sülafa Asım'ın kafatası ile şarap içmeye yemin etmişti. Tıpkı Çanakkale'ye hücum edenlerin yaptıkları gibi ve hatta bugün mazlum milletlere saldıranların yaptıkları gibi.
O gün orada mevcut bulunan 10 sahabeden 7'si şehit oldu. 3'ü esir edildi. Müşriklere Asım bin Sabit'in başını kesmek istediler. Fakat Allahu Teala Hazreti Asım bin Sabit'in duasını kabul buyurdu ve mübarek cesedine müşrikler el süremediler. Allah bir arı sürüsü gönderdi. Bulut gibi Asım bin Sabit'in üzerinde durdular. Hiçbir müşrik yanına yaklaşamadı. Bırakın akşam olunca arılar onun üzerinden dağılır, biz de başını alırız dediler. Akşam olunca Allahu Teala hiç bulut yokken bir yağmur gönderdi, görülmemiş bir yağmur yağdı. Sel geldi ve Asım bin Sabit'in cesedini alıp götürdü. Cesedin nerede olduğu bilinemedi. Ne kadar aradılarsa da bulunamadı. Bunun için müşrikler Asım bin Sabit'in hiçbir yerini kesmeye muvaffak olamadılar. Bu olaydan sonra Asım bin Sabit anılırken arıların koruduğu kimse diye anılmaya başladı. İşte Akif'in dizelerinde Asım'ın nesli diye konu alan sahabenin hayatı, Asım'ın nesli olmak kendi mukaddesatına, vatanına kafir eli sürdürmemeyi gerektirir. Asım'ın nesli olmak, kılıcın kırılıncaya dek çarpışmayı ve vatan toprağına karışmayı gerektirir. Nasıl Asım bin Sabit'in şehit bedeni vatan toprağına karışmış, onu bir daha bulamamışlarsa, işte Çanakkale şehitlerinin bedenleri de bir mezarları bile olmaması hasebiyle vatan toprağının her bir zerresine karışmıştır. Vatan onlarla toprak olmuştur, toprak onlarla vatanlaşmıştır. Ve onlardan alınan bu hissiyat ve inançla da hala nice yiğitler vatan dedin mi gerisi teferruattır bilinciyle şehadete sevdalı pervaneler gibi toprağa düşmekte, şehadet şerefine ermektedirler. Bizlere de bu vatanı hediye eden tüm şehitlerimizi sonsuz şükran ve nimetle anmak düşer. Rabbim cennetinde bizleri de onlara komşu eylesin.